While I'm with my girlfriend.
Selam, ben Emre. Bugün Roblox'ta Pet Simulator X oyununu oynayacağız. Yani kasılacağız, edeceğiz falan fistan. Oyuna yeni güncelleme geldi. Huge Black Lucky Block Event. Lucky Block Event'i geldi. Kuş çıkma olayı varmış içinden. Böyle şeyler de geliyor. Potion'lar, yani iksirler, elmas falan da geliyor. Ben mesela Mystical da çıkardım. Şunlar Lucky Dominoes. Şu an tam tamına 54 kişi de var ama yazısı gözükmüyor. Kaç kişi de oldu. Kış eventi kaldırıldı, yani Christmas. Void'e geldiğimizde burada 4. bölgeyi görebiliyoruz. Bu en son bölgeydi, 3. Şimdi yeni bölge geliyor. Coming Soon, yani yakında gelecek. Shadow dünyası gelecek. Buradan Enchant bölümüne geldim. Bakalım o özelliği eklemişler mi? Shadow Coin enchantları eklenmiş buraya.
Oyuna bir de trade geçmişi yani history'si eklenmiş. Bu olay Pet Legends 2'de vardı. Şimdi de Pet Simulator X'de getirmiş. Şu anlık ben iş sahip değilim. Çünkü kimseyle takas yapmadım. Ondan ayrı banka düzelmiş. Deneyelim. Kuş koyulmuyormuş önceden.
Ve artık uç koyulabiliyor. Ve geri çekeyim. Ve geri de alabiliyoruz. Nerede kaldıysa ona gidiyor ve tekrar yaptırıyor. Neyse bakalım. Ve şu şeyi düzeltmişler. Hediye gönderme yerine. Mesela deneyelim. Şimdi siyah Lucky Block'unu kırmaya çalışacağız. Batu Yaşar 4141 söyledi bana. Arkadaşıyla, yani şu invite arkadaşıymış. Onunla birlikte kırmaya çalışıyorlarmış. Yarı canına anca gelmişler. Şimdi yardım edeceğim ve hem de videoda göstereceğim. Buradan Batu Yaşar 4141'e eyvallah diyorum. Hadi bakalım. Şansımıza servere de lag geldi. Oyunun kendi verdiği. Hadi bakalım. Umarım uçu çıkartabiliriz ya. Hadi. Ve son 150 Q. Çok az kaldı. Koş invite koş. Az kaldı canı. Gönder petlerini, gönder gönder. Son anda yetişti. Oyundan düştü herhalde. Son 6Q, 5Q, 4Q, 2, 1 ve hadi uç. Hadi hadi uç. Hadi uç. Çıkartamadık mı lan ucu?
Ulan millete Mystical geldi. Bu Lucky Domino's'un bana o da gelmedi. Onun yerine 100 triple damage geldi bana. Neyse. Çıkan Lucky Domino's'lar bunlar Lucky Block'undan çıkan tipleri bu şekilde. Neyse bakalım, güncelleme bu şekildeydi. Videomuz bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no.